Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar katil kimi oynayacağız. O yanımda olan yok maalesef ki. Koran oldu ve öldü. E, ya da katil geldi onu kaçırdı öldürdü.
Evet arkadaşlar, ben yanınızdayım. Şu anda kalbimde saklı arkadaşlar. Nasıl yaşıyorum Allah koruyor beni. Nerede? Bakın tam burada. Bak burada. Oraya efektle yaparız zaten.
Arkadaşlar gözümü görüyorsunuz.
Sinek ısırdı.
Geçti. Geçiyor yavaş yavaş. Diyebiliriz. Lan bu oldu. Reset, reset. Reset.
Relet. Sere. Sere.
Lan! Kamera.
Arkadaşlar video atmıyorum çünkü abone olmuyorsunuz.
Evet, o zaman kanala abone olun Pro Ekip kanalımıza.
Ya abi yani unutun ya. Pro'yu unutun, şimdi Pro ekibi var.
Unutmayın. Geliyoruz hemen arkadaşlar, bu bugün çözdüm. Bugün çözdük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çözemedik. <laughs>
Arkadaşlar gözümdeki şişlik gitmiş mi yorumlara yazın. Dün göstermedim.
Biraz var.
Şimdi kamerayı kapatıyorum.
Şu, şu anda lan diken çıkmış. O zaman Move.
Sobon.
Rele.
Şimdi ayarları yapıyorum da arkadaşlar o yüzden.
Reportlayacak mı? Reportla al. Aa, abi Türk var. Arkadaşlar Türk var. O da sizsiniz. Tabii. Tabii. Abi şu değil. Ha ha. Ha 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 olalım mı?
Hadi. Hadi. Ne oluruz.
Sivil olduk.
Bu modda da çok kasıyor. Evet.
Buraları açın. Şu anda arkadaşlar biz bilgisayarda oynadığımız için böyle vuruyorsunuz. Şurada kim? Tam şey.
Ver bitti. Yes. İşe yaradı.
Murder'i mi raportladı?
Yo.
Raportladı. Çünkü me, me, Murder'i yok, yok, yokladın.
Boy. Tugora. Raul. Raj.
Şimdi rush.
Garaj.
Son.
Ja. Jar. Raj.
Game.
Jar.
Gamer. Evet, gamer. Gamer da. Gamer.
Come on. altı bin beş yüz elli bin iki yüz elli bin beş yüz tane murder var.
Bunda da kasıyor ya.
Lan bu ne?
Bunda da kasıyor. Gözünü seveyim.
on bin iki yüz yirmi
Flare'lar. Evet.
Oyn oynayıcı. Faz. Faz. Report falan yazıyor. Kendimin reportluyorum şu an.
Hey Rosa. Sen oyun kodlarını bilmiyorsun. Yapma Rosa. Video lütfen bir saniyenizi ayırıp like atın arkadaşlar.
O da pro ekibine.
Ne ki birisi?
Çünkü o murder. Aa, ağzı sulanmış ya, kızı yemek için.
Aha, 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 al. Aldım.
Hı. Bu ne lan?
Lan. Hile var. Kim aldı lan?
Ki kesin şey oldu. Şuradaki adam vurdu. Dın dın.
Aa!
Aa, aa!
Ne bağırıyorum lan?
Lan adam.
Lan bu adamda nasıl oluyor silah? Hile. Bu adamda nasıl oluyor silah? Noob'un yanına yaklaştı. Galiba silahını verdi Noob ve öldü. Bakayım Hero mu? Hile, hile, hile. Adam nasıl aldı silah? Ben ölür ölmez adam yanına gittim. Gördünüz arkadaşlar.
Acıdı.
Yok. Ya gamer'da olmak istemiyorum. Gamer'da olmayacağım.
Pro G G var.
Nasıl nasıl? İsmim öyle ya.
Pro G G mi koydun ismine?
Hayır.
Pro, Pro ölsün.
Ya, ya da sus ya. Pro'su mu yazıyorum?
Pro, Pro G G işte.
G G senin ne anlamına geldiğini bilmiyorum.
Kod işe yaramadı maalesef. Katil olmam lazımdı. Ya da şerif. Kod işe yaramadı.
Kimsin?
A ilk, ma ilk, ilk maçta yaptığımız kod işe yaradı.
Arkanda.
Direkt maç bitti gördün.
Süre.
Sure. Teşekkür ederim, kod verdi. Sure dedi ama öldürdü işte ya. Katil olma kodummuş. Diğer elde yazarız artık. Oha. Şapkaya bak. Kesin Robux. Oha la. Bu şapkaya kırk Robux verilir mi? Yazıktır ya. Çüş. Zombiye neden bunu veresin?
Zombi değil bu. Uçuş.
Uçuşla alakalı.
Uçtuk.
Roblox yani çok adi. Adi. Benim Robux'lu kıyafetimde çok var.
Ne yapıyor biliyor musun? Satıyorlar, sonra e, Robux'lar ona geliyor. Sonra o Robux'ları da e, satıyor.
Lan kızın kafasına neden oturuyor? Mal. Ben de senin kafanda e, Nescafe iç.
<laughs>
Ah, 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 ah. Danger, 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 danger.
Manzara. Ah.
Hmm. Bla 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 bla.
Leblebi.
Üzerinize dökeyim. Oh oh oh. Lan döktüm de adamın bacağı kırıldı. Al, e, bacaksız dolaşıyor.
Bu neydi?
Kemiği gözüküyor adamın. Öyle bir yanmış ki bacağı adamın. Alçıyı alamamışlar. Direkt kemikli bırakmışlar. <laughs> Bakın.
Adam adam pantolonla da
Kafanı da yakayım kafanı. Aa, bak kafasını da yaktım. Yara bandı takmış.
boyun boyun adam öyle. <laughs>
Adamı öldürüyor ya.
Abi bak ilerledi ya, şöyleymiş gibi oldu. Düşmüş gibi oldu ya.
Evet. Kafanı vurdum gene. Gel adam yerini de yakayım. Kız arkadaşını yakayım ağzını. Ağzını yakayım.
Aa, bu, burada şey
Şş, attım attım. Allah kot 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 kot.
Sur var vav sure.
Buraya.
Sure. <laughs>
E, ya el başlamış.
Aa!
Ah, ah,
Ya oyuna geri başlama kodu neydi ya?
Sonra cehena. Har har har.
Hackercılığa başladım arkadaşlar. Baktım hackercılıkta para var. Siz like bile atmıyorsunuz. Ağzını, ağzınızı etmeyin. Şimdilik öyle kalsın, tamam. Lan ama oyuna başlayamadım ya. Kodu unuttum arkadaşlar. Dın dırı dın dırı dırı dın dırı dın. Dın dırı dın dırı dırı dın dırı dın. Dın dırı dın dırı dırı dın dırı dın. Dıt dırı dıt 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 dırı dıt. Dın dırı dın dırı dırı dın dırı dın. yedi yüz bin abone ulaş arkadaşlar, yedi yüz bin abone ulaştığımızda arkadaşlar daha yıllar var. Ama Allah'ıma güveniyorum ki kısa bir sürede olabiliriz belki.
on yıl var.
Arkadaşlar yedi yüz bin abone olduğumuzda bir tane rap.
Hep.
Roblox katil kim? Rap. Rap işte. Mas masal değil, masal rapleri seviyor.
Grrrr.
Efektler çok güzel olacak yakında arkadaşlar. Uf. Yakında bilgisayarda alabilirim. Korona biterse. Şimdi arkadaşlar adam çıplak olacak sanırım. Ha, el bırakmadık. <laughs>
O kendimizi oyundaymış gibi hissediyorsun. Hadi. Bak.
Çıplak ol. Kendini soysan lan. Güzelim.
<laughs>
Kendini soy soy. Kendini soy soy. <laughs> Tövbe ya. Ben diyorum sapık herif bu. Bu adamın ismi sapık herif arkadaşlar. Sakın bunun yanına gitmeyin.
Çünkü çünkü bak çünkü bakınca böyle kare ne?
Sapık herif, sapık herif. Bohunca mı? Ya sen söyle hadi.
E, çünkü siz yanınıza geldiğinizde adım ne yapıyor biliyor musunuz? Kare adam oluyor, sonra da çıplak oluyor.
Çıplak oluyor.
Kare adam çıplak.
Kare adam çıplak.
Hadi. Hadi. Hadi innocent. Yes. Allah benim belamı ver. Koyacağız. Ya neyse arkadaşlar.
Hmm, bu
Siz de şu anda bir saniyenizi ayırıp like ve abone olmayı unutmayın.
o da bana.
Katili buldum.
Bu mu? Ö- ölmüş ki Şerif vurmuş hemen.
Hayır hayır. Bir tane kız katil. Buradaki kızı öldürdü arkamızdaki. Bak burada.
Ne git? Git lan.
Sapık. Lan ama galiba o değil. Başka bir tane kız.
My ne?
My be. Bravo.
Balı. Bura balı.
Hmm. Evet, Nurden Fifil. Ben bu mal şerife ne diyeyim? Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Güle güle.